Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolayca uygulayabileceğiniz, aynı zamanda alternatif malzemeler de önerdiğim evde kalıcı oje çıkartma, sonrasında kuru manikür yapma, sonrasında tekrar kalıcı oje sürmeyi göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz?
Ve sonuç. Evet, bir güzellik merkezine ya da bir tırnak, e, stüdyosuna gittiğiniz zaman araştırdım, baktım, daha önce kendim de yaptırdım zaten. E, minimum bir kalıcı oje uygulaması altmış lira. altmış liradan başlıyor. Yani daha ucuzunu duymadım. E, bir kalıcı oje, e, bütün bu internet marketlerinden satın alabilirsiniz. kırk liradan başlıyor. Sevdiğiniz bir rengi alabilirsiniz mesela. kırk liradan başlıyor. E, seksen doksan liraya kadar. Şimdi altmış lira bu uygulamaya verene kadar, e, sizin elinize yakışıyorsa kendiniz evde yapabilirsiniz sonuçta. E, dolayısıyla, e, ve defalarca yapabilirsiniz bir kere aldığınız zaman. E, ben tavsiye ediyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.